Kameraya yakalanmış nadir anlardan derlediğimiz video serimize devam ediyoruz. Sizler için yine keyifli ve komik bir video hazırladık. Gelin daha önce hiçbir yerde izlemediğiniz görüntülere vakit kaybetmeden geçelim. Aşk engel tanımaz. Bu çift ise bunu kanıtlıyor. Dünyanın en sıradışı çiftlerinden birinin düğün törenini izliyorsunuz. Peki siz bu ezber bozan aşk hakkında ne düşünüyorsunuz? Kimse görüntüdeki arabasını sıkı sıkıya korumaya çalışan kişi kadar arabasını sevmiyordur. Doludan arabasının zarar görmemesi için elinden geleni yapmış. Damadın başına düğününde utanç verici bir olay gelmiş. Tam dansının en can alıcı hareketini gerçekleştirecekken pantolonu yırtılmış. İşte herkesi gülme krizine sokan o anlar. Hatalı park etmenin cezasını trafik polisleri değil, diğer araç sürücüsü vermiş. Doğru park etmiş olmasına rağmen dört aracın ortasında kalan araç sürücüsü bakın neler yapmış. Videomuzun belki de en komik görüntüsündeyiz. Koşu bandına kendini fazla kaptıran kişi için talihsizlikler sırayla işte böyle yaşanmış. Rotamızı Cardi B konserine çeviriyoruz. Cardi B konser sırasında ona içecek fırlatan seyirciye çok sinirlenmiş ve karşılık olarak mikrofon fırlatmış. Milyonda bir gerçekleşecek nadir anla videomuza devam ediyoruz. Çocuğun şutu kale arkasından motoruyla geçen kişiye isabet etmiş ve sonrasında olaylar gelişmiş. Sırada can sıkıcı bir görüntü var. Pahalı spor otomobil için ilk başta işler yolundayken sonrasında araç sürücüsü kontrolü kaybetmiş ve olanlar olmuş. Neyse ki maddi hasar dışında kimseye bir şey olmamış. Görüntüdeki genç kız bir şey deniyor. Üzerindeki bikiniyi çıkarıp krobu giyecek. Bunu da en kısa sürede yapmaya çalışacak. Dünyanın en tuhaf arabasında sıra. Her bir parçası ayrı hareket eden bu araba sizce de çok ilginç değil mi? Böyle bir arabanız olsun ister miydiniz? Görüntüdeki kişi gerçek golf sahasında oynamak yerine daha zahmetsiz bir golf sahası bulmuş. Evinin salonunda televizyon ekranında oynayacağını düşünüyor ama bu ona çok pahalıya patlamış. Sandalye kapma yarışması hiç bu kadar heyecanlı ve hırslı olmamıştır. Kadın birinci olabilmek için hem rakibiyle hem de sandalyeyle mücadele etmiş.